Bugün burada açılışını yaptığımız tesisler Şekeroba Belediye Başkanlarımızın Şekeroba'ya yaptığı hizmetlerden sonra iki bin on dört itibariyle Şekeroba'ya yaptığımız bu güzel tesislerin toplam bedeli on beş milyon yedi yüz üç bin yedi yüz yirmi dört lira. Seçimden önce Büyükşehir yasasıyla beraber bütün mahallelerimiz şehir gibi olacak ve bütün sosyal aktivitelerden, bütün yatırımlardan istenilen payını alacak diye söz vermiştik. Bugün burada bu güzel tesislerin açılışını yapmaktan dolayı çok gururluyuz. Bu vesileyle bizlere her zaman desteklerini esirgemeyen değerli milletvekillerimize, il başkanlığımıza, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Aslında dört buçuk yıl kısa bir süre. Çabuk gelip geçiyor. Yine seçimler geldi. Hiç istemediğimiz <laughs> seçimler. Ama Türkoğlu ilçemizi söz verdiğimiz yatırımların büyük bir oranda tamamlanması gururunu yaşıyoruz. Hem merkezde hem de köylerinde yaptığımız yatırımlarla Türkoğlu artık Kahramanmaraş'ımızın ilçeleri içerisinde nüfusu en fazla artan ilçelerden bir tanesi. Yeni yatırımlarla beraber daha da güzel ya-, yaşanabilir, yatırım yapılabilir bir ilçe haline gelecek. İşte deniliyordu ki Türkoğlu Kahramanmaraş'a yakın, bundan dolayı çok gelişmiyor, güdük kalıyor. Uzak yerler sanki çok gelişiyormuş gibi, yakın yerlerle ilgili bu e, masalı bize yıllardır söylemişler. AK Parti iktidarıyla beraber tabii en büyük yatırımlar gelmiş. Özellikle de son yıllarda Türkoğlu kabuğunu kırmış. İnşallah on iki Şubat ve Dulkadiroğlu Metropol ilçesinden sonra değerli metropol başkanlarımızla müsaadesiyle Türkoğlu'nu da üçüncü metropol ilçe yapmaya adayız. Kıymetli milletvekillerim, bugün burada spor kompleksi açılışı, şu an burada bulunuyoruz. Büyük bir suni çimli futbol sahası, halı saha, içerisindeki sosyal tesisler, basketbol, voleybol sahaları ve otoparklarıyla Şekeroba mahallemize, Şekeroba beldemize güzel bir hizmet oldu. Şekeroba halkı, özellikle gençlerimiz voleybol ve futbol konusunda Çok iyilerdi ve böyle bir spor tesisine de ihtiyaç vardı. Sadece Türkoğlu ilçemizde şu anda dört tane FIFA kriterlerinde ikisi doğal ve ikisi suni olmak üzere dört tane sahamız var. Kılılı, Türkoğlu Merkez, Beyoğlu ve Şekeroba. Bunlar hemen hemen dördü de spor kompleksi mahiyetinde. Kılılı'da doğal çimli sahamız, işte halı sahalarımız, yüzme havuzları. Türkoğlu'muzda kapalı spor salonları, yüzme havuzu, aquaparklı, futbol sahası, tenis kortu, basketbol, voleybol sahaları. Beyoğlu'nda bizim iki bin yedide açtığımız yüzme havuzlu spor kompleksleri ve en sonda Şekeroba beldemize. Ve bunun yanında da on tane mahallelerimizde yaptığımız halı sahalar var. İnşallah önümüzdeki yıllarda spora daha fazla destek vereceğiz. Bu tesislerle beraber amatör spor kulüplerini de destekliyoruz. İki senedir uğraştık. Bal Ligi'nden döndük. Bu sene biraz amatör liglere, amatör arkadaşlara daha çok destek vereceğiz. İnşallah temennimiz Türkoğlu'muzun ileride bölgesel amatör ligde, hatta üçüncü ligde olmasını sağlamak. Çünkü bu tesisleri de burada boş bırakmamamız gerekiyor. Aynı zamanda her şehrin, her mahallenin bir kent meydanına ihtiyacı var demiştik. Türkoğlu'nda çok değerli bir kent meydanı yaptık. Birkaç hafta sonra tamamen bitiyor. Şekeroba mahallemizde merkezde bulunan, yani ana kavşak noktasında bulunan oradaki dükkanları yıkarak güzel bir kent meydanına kavuşturduk. İçerisinde V C'lerin olduğu, oturma mekanlarının olduğu Şekeroba Kent Meydanı'nda bugün burada açacağız. Aynı zamanda beş dönüm alana kurulu kapalı pazar alanı, altı yüz metrekare iki kat olan Kur'an kursu, taziye evi ve kütüphaneyi de yine burada açacağız. Şekeroba halkına söz verdiğimiz gibi Şekeroba'nın ana grup yollarını, ana caddelerini Büyükşehir Belediye'miz, geri kalan yolları da pırıl pırıl döşenmeye devam ediyor. Bu zamana kadar dört yüz bin metrekare sadece Şekeroba mahallemize döşediğimiz parke miktarı var. Birkaç tane mahallemizde az bir yer kaldı. Şu an ekiplerimiz çalışıyor. Şekeroba'nın geneli hazine olduğu için yolları da geniş bırakmışlar. Döşe döşe bitmiyor. Dört buçuk seneden beri döşüyoruz ama Şekeroba'nın AK Parti'ye vermiş olduğu destek karşısında bile bu yaptığımız yatırımlar az bile gelmekte. Bu yatırımların buraya yapılmasında emeği geçen çok değerli mühendislerimiz, personellerimiz, aynı zamanda da Ankara ayağında değerli milletvekillerimizin desteği var. Hem Şekeroba'ya hem de kırk dört mahallemize özellikle son dört beş yılda yapılmayacak eğitim yatırımları yapıldı.
Biz hem eğitimde son sıradaydık hem de eğitim yatırımlarında son sıradaydık. Ama bu açığı Allah'a şükür değerli kıymetli vekillerimizle kapattık. Birkaç tane daha yatırım kaldı. Onlar da inşallah programda. Değerli misafirler, sizlere ne kadar hizmet etsek az. Elimizden geldiği kadar imkanlarımızı çok fazla kullanarak sizlere yatırım yapmaya devam edeceğiz. Türkoğlu iki bin on dört yılından bugüne arsa değer fiyatı olarak on beş kat oranında artmış. Önümüzdeki günlerde cezaevi kompleksinin açılmasıyla yaklaşık bin beş yüz personel istihdamı da olacak. Bunların üçte ikisi Türkoğlu'nda kalacak. İnşallah tamamı kalır. Yani organize sanayinin önümüzdeki yılda bitmesiyle üç bin beş yüz civarında işçi, lojistik merkezi, hastane gibi yatırımlarla beraber Türkoğlu önümüzdeki on yıl içerisinde yüz elli bin civarında nüfusu olan Adana yolu üzerindeki metropol ilçe haline gelecek. Bu vesileyle burada emeği geçen Türk Şekeroba mahallemize Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatih Mehmet Erkoç'a, değerli vekillerimize, kıymetli meclis üyelerimize, Şekeroba'daki meclis üyelerimize, belediye personellerimize ve siz değerli halkımıza bizleri desteklediğiniz için çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Daha masrafsız bir su için Pazarcık ve mahalleleri, Türkoğlu ve mahalleleri, Dulkadiroğlu ve on iki Şubat'ın yüksek kotları ve batı mahallelerine içim suyu, can suyu olacak bir çaba Pazarcık'taki Kısık Barajı'dır. Kısık Barajı şu anda ihale aşamasına gelmiştir. İçim suyu meselesinden dolayı diğer yatırımlar içerisinde de öncülük verilmiştir. Kısık suyu, Kısık Barajı, Kısık Barajı suyunun en üst kodunda Şekeroba'da vardır. Yani Türkoğlu'nun Şekeroba'dan itibaren bir kısım mahallelerine inşallah Kısık Barajı'ndan içme suyu gelecektir. Olur mu? Elbette olur. altmış kilometreden kara suyumuz Kahramanmaraş'a nasıl gelmişse Hanifi Bey Başkanımız, Hanifi Bey ağabeyimiz burada. Kısık Barajı'nın suyu da bir gün inşallah cazibeyle Şekeroba'mıza gelecektir. Devletimiz ve devletimizde sorumluluk verdiğiniz biz, bizler bütün arkadaşlarımızla beraber sizlerin rahat etmeniz, sizlerin hizmetlerinizin görülmesi açısından elimizden geleni yapıyoruz, elimizden geleni yapacağız. Yapılanlar ve yapılacak olanlar hayırlı olsun, bu tesisimizde hayırlı olsun diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Ama Allah bunlara fırsat vermesin. Bölünürsen, parçalanırsan, fitneye fesata fırsat verirsen hiç aklından çıkartma ki Suriye'ye acımayan, Mısır'a acımayan, Irak'a acımayan bize asla acımaz. Allah yardımcımız olsun diyorum. Allah birlik beraberliğimizi korusun diyorum. Allah bu ülkenin önünü açsın diyorum. Ve Osman Başkan'a bir kere daha bu güzel hizmetlerden dolayı hepiniz adına şükranlarımı sunuyorum. Meclis üyelerine teşekkür ediyorum. Onun yanında duran, gayret eden tüm işçiden mühendisine, tüm kardeşlerime sizler adına şükranlarımı sunuyorum.